Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün bitecekler, yarın geleceklerle karşınızdayım. Bugün ve hafta içinde bitecek etkinlikler yer almakta. Ve ayrıca bu hafta bizleri neler bekliyor, neler gelecek tek tek hepsine bakalım. Öncelikle bugün bitecekleri bir aradan çıkaralım. Cuma günü iki tane matchday gelmişti. Oynama işi bugün on yedi sıfır sıfıra kadar devam etmekte. Eğer oynamadıysak saat beşe kadar oynayabiliriz. Sonrasında finallerini seyret diyerek G P kazanabiliyoruz. Ve haftalık gelen etkinliklerin de bugün son günü Open Challenge ve etkinlik turunun yarın yenileri gelecek. Yarın hani Open Challenge, etkinlik turu, Box Draw, Kulüp Selection'lar gelecek, Match Day'ler gelecek. Ba-, Match Day'ler ne yazık ki bu hafta az. Yarın iki tane Match Day var. O da bildiğimiz Konami Cup. Hani bir tarafta Galatasaray, diğer tarafta Fenerbahçe yer almakta bizim ülkemizde. Dünyanın değişik yerlerinden farklı takımlar var. E, ne yazık ki pazartesi iki, cuma'da iki tane matchday. Daha az myclub parası ve daha az efootball puanı kazanacağız bu yönden. Devam ettiğimizde peki yarın hangi oyuncular geliyor? Atletico Madrid oyuncuları ve Chelsea takımının oyuncuları yarın gelecek. Evet, önemli seviyelerde de futbolcular var. Hani doksan yedi doksan sekizlik futbolcular yer almakta. Hemen Chelsea takımının oyuncularının seviye ve özellikleriyle başlayalım. Arkadaşlar önceki haftalardaki videolarda sadece seviyeleri gösteriyordum. Fakat bu sefer bu şekilde sizlere göstermek istedim. Burada oyuncu ile ilgili tüm bilgileri görebiliyoruz. Sol üst tarafta antrenör puanı, yani bu futbolcunun bu futbolcuyu fulllemek için ne kadar antrenöre ihtiyacımız var? iki yüz kırk altı bin yüz on sekiz. Sağ üst tarafta maksimum seviyesi. Oyuncunun maksimum seviyesindeki özellikleri, zayıf ayak, form durumu ve sol tarafta da hangi pozisyonda, hangi seviyede oynamakta tüm bilgileri sadece tek bir ekranda görebilmekteyiz. E, ben bu sefer bu şekilde paylaşayım dedim. Hani sizlerin görüşlerini de çok merak ediyorum. Bundan sonraki videolarda bu şekilde mi paylaşalım? Özellikle de antrenör puanını birçok arkadaşımız soruyordu. Hani tek bir ekranda hepsini de, e, görebiliyoruz bu şekilde. Havertz doksan yediye kadar yükselmekte. Ofansif orta saha on numara, zayıf ayağı da var. Form durumu altı. Özelliklerine baktığımız zaman doksan yedi hız, doksan hızlanma. Çok güzel özelliklere sahip bir futbolcu. iki yüz kırk altı bin küsuratı var fulllemek için. Kaleci Mendy doksan ikiye kadar çıkmakta. Bu hafta kondisyonu da B'miş. Hani kalecilik anlamında ama düşük özellikleri de var. Fulllemek için de yetmiş beş bin iki yüz küsuratlarda antrenör puanı istemekte. Rüdiger doksan beşlik stoper oyuncusu, yok edici, C kondisyonunda bu hafta. Form durumu altı. Hız hızlanma anlamında gayet iyi. Yüksek hızlara sahip. İyi bir stoper oyuncusu. Zuma doksan dörde kadar yükselmekte. Şöyle hızlı bir şekilde devam ettiğimiz zaman Azpilicueta doksan beş sağ bek oyuncusu. seksen sekiz hız, seksen iki hızlanma. E, defansif özellikleri yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Savunmacı bektir. Timo Werner forvetleri doksan altı seviyeye kadar çıkmakta. Çok hızlı bir futbolcu. Fakat bu hafta kondisyonu D. Hani maç day'lerde kullanabiliriz. Chelsea matchdaylerde seçecekseniz tabii ki orada yüksek kondisyonla oynayacak. Ama, e, diğer online maçlarda ve etkinliklerde bu perşembeye kadar D kondisyonunda olacak. Formu düşük olacak.
Fullemek için de yüz elli bin küsuratı var, e, Timo Werner'in. Devam ettiğimizde Mount doksan sekiz seviyeye kadar ulaşmakta. Bunlar PESUP yirmi bir uygulamasının verileri. E, PESMaster ve PESUP bazı konularda anlaşamıyor. Bir seviye fark etmekte ama son aylarda baktığımızda PESUP'un verileri daha doğru çıkıyor. Hani PESUP bir futbolcuya doksan altı diyor. PESMaster doksan beş, bir bakıyoruz PESUP uygulamasının dediği doğru çıkmakta. Ben o yönden, e, PESUP'a daha çok güveniyorum diyebilirim. Mount doksan sekize kadar çıkmakta. iki yüz on dört bin antrenör puanı istiyor. Form durumu beş. Zayıf ayağı da var. İki ayağını da kullanabilmekte. Yaratıcı oyun kurucu. Özellikleri de iyi özellikleri olduğunu söyleyebiliriz. Hudson Odoi verimli kanat sol açık oyuncusu doksan yedi seviyeye kadar ulaşmakta. Tabii açık oyuncusu olunca ben hız hızlanma işine öncelikle bakıyorum. Fırtına gibi. doksan dokuz hız, doksan dokuz hızlanma o anlamda çok iyi. Tabii bir açık oyuncusu pasları, falsosu, şutu falan var mı? Onlara da dikkat etmek lazım. İçeri girip şut çekebiliriz, falso yapabiliriz, orta yapabiliriz, pas verebiliriz. Baktığımız zaman top kontrolü, top sürme hızı çok iyi. E, sıkı top tutması doksan iki, alçaktan pası seksen bir, yüksekten pası seksen dokuz, falsosuza seksen beş iyi değerlerde. Bitiricine baktığımız zaman seksen bir, hani iyi, hani çok iyi diyemiyoruz ama, e, şut gücü doksan bir. Güzel özelliklere sahip, verimli kanat oyun tarzına sahip bir futbolcu. E, şimdiden isteyen arkadaşlarımız inşallah düşürür ve şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Devam ettiğimiz zaman Atletico Madrid, Luis Suarez tecrübeli futbolcu. E, doksan yedi seviyeye kadar ulaşmakta bu kartı. Fullemek için yüz sekiz bin küsuratı var. Form durumu altı. E, ofansif farkındalığı çok yüksek, bitiriciliği var. Hız hızlanması zayıf ama. Yani o anlamda sıkıntılı. Koke göbek oyuncusu, tam orta saha. Özellikleri de bunlar arkadaşlar. Maksimum özellikleri doksan beş seviyeye kadar ulaşmakta. Kalecileri Oblak doksan beşlik kaleci. Tüm kalecilik özellikleri doksan dokuz. Savunma kalecisi, yani çizgide durarak oynar. Boyu da bir seksen sekiz. Gimenez stoper, bu haftanın en çok dikkat çeken seviyeye sahip stoperlerinden bir tanesi. doksan yedi gibi çok yüksek bir seviyeye ulaşmakta. Hızı seksen dört, hızlanması seksen iki. Defansif özellikleri çok iyi ama doksan altı, doksan altı, doksan dokuz. Fiziksel temas var, sıçrama var. Güzel özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Fullemek için de yüz elli bine yakın antrenör puanı istemekte. Sağ tam orta saha, göbek oyuncusu doksan beş. Bu hafta kondisyonu düşük ama D kondisyonunda. Trippier sağ bekleri doksan dörde kadar yükselmekte. Llorente doksan yediyi görüyor ofansif orta sahaları. Hız anlamında çok, e, dikkat çekiyor. doksan dokuz hıza sahip, doksan hızlanma. Birçok özelliği de gerçekten iyi özelliklere sahip. bir seksen dört boyunda on numara oyun tarzına sahip. Fullemek için de yüz elli bin antrenör puanı istiyor. Hatta biraz da küsuratı var. Ve Felix. Atletico Madrid'de en yüksek seviyeli futbolcu doksan sekiz seviyeye kadar çıkmakta. Hani PESUP uygulamasının, e, verisine göre doksan sekiz seviyeyi görüyor.
Baktığımız zaman çok güzel özelliklere sahip. Tek sıkıntısı tabii hani böyle bir darbede dağılabiliyor. Hani bende olduğu için geçen sene ben yüz bir Felix'im de vardı benim. E ben severdim. Hani ben keyifle kullanıyordum Felix'i. E, rakibi geçtiği zaman zaten kaptırıp gidiyordu. E, o tabii rakibi geçmesi biraz problem olabilir. O an bir fiziksel temasla dengesi hemen dağılabilmekteydi. Topu kaybedebiliyordu o anlamda. İyi özelliklere sahip. Topla olan ilişkisi iki ayağını da kullanabiliyor. Ceza sahası dışından da ben etkili şutlar çekiyordum. Bu kartında doksan seviyeyi görüyor şut gücü de. İki ayağını da hem sağ ayak hem sol ayağını kullanabilen güzel bir futbolcu. Ve bu haftanın önemli gündemlerinden, biteceklerinden, hani bugün bitecekleri saymıştık ama bu hafta bitecek, bu hafta aslında olmayacak arkadaşlar. Round bir matchday'leri bu hafta yok. Biz round bir matchday'lerine alışmıştık. Uzun süredir geliyordu. Hani round bir geliyordu, round iki geliyordu. Ne yazık ki round bir bitti. Round bir matchday'lerin özelliği neydi? Şuydu. Hani o, o hafta daha fazla matchday oluyordu. dört yüz eFootball puanı kazanıyorduk bunlardan. Ötekilerden iki yüz kazanıyorduk. Ne yazık ki bir daha hani bu sezon içerisinde round bir matchday olmayacak. Devam ettiğimiz zaman round iki de bu hafta bitiyor. Fakat online finale davet alan arkadaşlarımıza Haziran ayında son bir kez daha gelecek. Konami onu daha öncesinde duyurmuştu. Online finale davet alanlara gelecek bir kere daha. Ama onun dışında bu haftada round iki sonlanıyor. Ee, geçen hafta round birde en az iki bin etkinlik puanı yapanlara bu cuma round iki gelecek. Buradan da iki bin yedi yüz futbol puanı kazanabiliyoruz. Devam ettiğimizde Perşembe geleceklere baktığımızda yarın ikon takımı gelecek, ikon takımı açıklanacak. Heyecanla bekliyoruz. MyClub paraları bitti. Hani MyClub paraları pek yok. Ben hani şimdi bu gelen maç day'lerden Japonları da oynadık. Riske girerek inşallah ban yemeyiz diyorum her zaman. MyClub parasını sıfıra indirdiğimiz için. Yarın da iki tane matchday var. Çok bir MyClub parası kasamıyoruz. Liverpool falan gelirse çok üzülürüm. Arsenal'de yedi yüz MyClub param vardı. Sıfıra indirmiştim Campbell için. Ee, yani neyin geleceğini çok merak ediyoruz. MyClub parası indirimi mobilde olmakta ve uzun bir süreye kadar devam edecek bu on beş Temmuz'a kadar. Bu süre içerisinde belki çok iyi ikonlar da gelebilir. Sonuçta Konami iyi ikonlar getirip bizim MyClub parası almamızı isteyebilir. Sonuçta bir şirket para kazanmak isteyecektir. E, oradan e, MyClub parası satmak isteyeceklerdir. Öyle düşündüğümüz zaman da on beş Temmuz'a kadar muhakkak iyi ikonları getirmeleri gerekiyor. Yarını e, ikon takımı açıklanma konusunda çok merak ediyorum. Hangi ikon takımı gelecek? Uzun süredir gelmeyenler var. Örneğin Roma'ya yeni ikonlar, yeni Aldair eklenmişti. İkonların seviyeleri değişmişti ama gelmedi. Farklı takımlar da var. Bir de bazı takımları üst üste getirmeye başladı. Arsenal kaç defadır geliyor. Hatta yakın zamanda Vieira'lı gelmişti. Şimdi Campbell'lı geldi. Hani bir Barcelona gelirse şaşırmayacağım. Çünkü çok fazla üst üste getirmeye başladılar takımları. Salı günü de gelecek oyuncular açıklanacak. Hani haftanın oyuncuları, bir sonraki haftanın kulüp selection'ları ve bu haftanın en önemli gündemlerinden birisi de bu arkadaşlar.
Güncelleme gelebilir. Henüz daha resmi açıklama yok. Hani dünkü videomuzda da buna değinmiştik. Hani güncelleme konusu. Bu perşembe gelme ihtimali var. Hani resmi değil ama yarın sabah oyuna girdiğimiz zaman etkinlikler eğer üç günlük gelmişse kesinlikle bu perşembe güncelleme var. Ona bakacağız. Etkinliklerin süresine bakacağız. Eğer etkinlikler bir haftalık gelmişse güncelleme yok ama birçok yer bu hafta güncelleme geleceğini paylaşıyor görsellerle birlikte. Şöyle de bir durum var ama güncelleme geldiğinde bu sezon hep oyunda önemli değişimler oldu. Hani dünkü videomuzda detaylı anlattığım için çok fazla detaya girmek istemiyorum arkadaşlar. Sadece en son güncellemede başta Cristiano Ronaldo, Cole, Yorke, Arshavin gibi oyuncular olmak üzere oyuna yeni eklenenler olmuştu. Seviyeleri değişenler. İşte Ronaldo'nun Real Madrid kartı gibi. Hani öyle gelişmeler olabilir mi? Onu merak ediyoruz. Oyuna yeni ikonlar eklenecek mi? Messi'nin eklenmeyen ikonları var çünkü. Ya da Euro iki bin yirmi öncesi milli takımlar eklenir mi eklenmez mi? Geçen sene eklenmişti. O da en çok beklenenlerden bir tanesi. Hani milli takım formasıyla ve amblemiyle hani maça çıkma durumu geçen sene olmuştu. Ee, geldikten sonra da ta PES iki bin yirmi bire kadar yani devam etmişti o. Yine gelirse büyük ihtimalle PES iki bin yirmi ikiye kadar yani milli takımları seçebiliriz. Onların formasıyla sahaya çıkabiliriz. Devam edelim arkadaşlar. PES Mobile'in yıl dönümüne bir hafta kaldı. yirmi dört Mayıs tarihinde PES Mobile'in dördüncü yıl dönümü kutlanacak. Bununla ilgili henüz daha bir kampanya, hediye açıklaması gelmedi. Sadece geçtiğimiz günlerde myclub parası indirimi geldi ama yani orada da bir yıl dönümü falan geçmiyordu. Hani o, o kampanyanın bununla bir alakası olup olmadığını Konami söylememişti. Bununla alakalı da, alakalı da geçen sene ikonlarla alakalı, e, ikonlar için üç tane ücretsiz top açma hakkı vermişti. Bir önceki sene de bedava efsane hediye etmişlerdi. O zamanlarda bu efsaneler ikonlar kadar değerliydi. Bu sene dördüncü yıl dönümü için herhangi bir hediye ya da kampanya olacak mı? Onu da artık ya perşembe ya da bir sonraki pazartesi açıklaması gerekiyor. Umarız güzel hediyeler ve kampanyalarla bizleri sevindirir Konami diyelim. Hani en azından genelde böyle şeyleri çünkü seviyor. Hani yıl, yıl dönümlerine değer veren, e, bir şirket. Belki de Japon halkı öyledir. Çok yakından da tanımıyorum ama Konami şirketini çok iyi bildiğimiz için böyle yıl dönümlerini pas geçmiyor. Kulüplerin bile yıl dönümlerini kutlayan, hediyeler veren bir şirket. Umarız burada da tabii mobilin yıl dönümü ama oyunu, PES oyunu oynayan herkese hediyeler vermesi gerekiyor. Genelde böyle şeylerde hani konsolda, mobilde yani ayrım yapmayıp verdiğini görmekteyiz. Geçen sene konsolun yirmi beşinci yıl dönümüydü. Orada herkese, mobil oynayan, oynamayan, konsol oynayan, oyunu P C'de, PlayStation'da oynayan herkese hediyeler verilmişti. O yüzden de bu oyunu oynayan herkese hediye verilmesini merakla bekliyoruz.
Ve son arkadaşlar, eğer yedek hesap açmayı düşünüyorsanız İkon Messi ve Davies hediyesi yirmi Mayıs'a kadar, bu perşembeye kadar verilmeye devam ediyor. Hani eğer yedek hesap, yeni bir hesap açarsanız yirmi Mayıs'a kadar Messi ve Davies'i, e, Davies'i alabiliyorsunuz. Fakat yirmi Mayıs'tan sonra oyuna başlayacak arkadaşlarımıza, yeni hesap açılacaklara Messi ve Davies verilmeyecek. Bunların da süresi doluyor. Hani yeni hesap ya da yedek hesap açmayı düşünen arkadaşlarım için de bu son günler. E, dediğim gibi oyuna yirmi Mayıs'tan sonra başlayacak arkadaşlarımız ne yazık ki bu ikon Messi özellikle sahip olamayacaklar. Bu haftanın gelişmeleri bunlar da arkadaşlar. Belki M V P'ler için de oylama mesajı gelebilir. Onunla ilgili de bir etkinlik bekleniyor. Bunlar dışında da yeni kampanya, haber, haberler falan olursa tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım. Gündem yoğundu. Hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de e, oyuncuların seviyelerini gösterirken tüm her şeyi tek bir ekranda göstermiştim. O güzel mi değil mi? Hani yorumlarınızı yazmanızı istiyorum. Hani eğer memnunsanız o şekilde devam edebiliriz. Her şeyi tek bir ekranda, antrenör puanına kadar gördüğümüz ekran. PESUP yirmi bir uygulamasından S S aldığım e, görüntülerdir. Hani uygulamayı da tabii ki indirebilirsiniz. Güzel kullanışlı bir uygulamadır. Ben çok seviyorum. Oraya giriyorum, böyle oyuncuların özelliklerine falan bakıyorum. Hani tabii reklam değil bu ama PES oynayan herkes, herkes demeyeyim de çoğu kişi o uygulamayı kullanır. Ee, herhangi bir gelişme olursa tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.